Merhaba. Bugün sizlerle beraber en son arkadaşlar Orta Asya Türk devletlerinden Hunları işlemiştik. 6. sınıf sosyal bilgiler dersime hepiniz hoş geldiniz bu arada. En son Oğuz Kağan Destanı'nda kalmıştık. Oğuz Kağan Destanı'nı anlatmaya hemen başlıyorum. Oğuz Kağan Destanı. Oğuz önce en seçkin süvarilerinden 100 kişiyi Gur memleketlerine elçi olarak yollayıp ya ile katılıp tabi olmalarını ya da savaşmalarını istedi. Onun fermanına arkadaşlarım uygun olarak Gur ve Garcistan vilayetlerinden Gazne, Zabul ve Kabil'e kadar bütün memleketleri ele geçirdi. Yani geçirip Oğuz iline kattılar. Hazineye göndermek üzere hepsine vergi tayin ettiler. Zaferler kazanmış olarak geri dönüp Oğuz'a katıldılar arkadaşlar. Bu sıralarda Oğuz'u yakınları, yoldaşları ve Oğuz'un büyükleri Oğuz Aka diye isimlendirmişlerdir. Türkler tarihte arkadaşlar demir madenini arkadaşlar ilk işleyen milletlerdendir. Başlıca mesleklerinden biri madencilik olan Türkler arkadaşlar savaş aletleri, tabaklar, maşrapalar, heykeller ve benzeri eşyalar yapmışlardır. Çinli bir seyyah da Türklerin bu özelliğini şu şekilde ifade etmiştir arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla arkadaşlar şöyleydi. Türkler usta sanatkarlardır. Onlar altın, gümüş, bakır ve demir kap yapımında çok ustadırlar. Hun sanatının temeli konar göçer yaşam tarzına dayanır arkadaşlar. Bu nedenle yerleşik hayata özgü olan tapınak, saray, kale gibi sanat yapılarına Hun sanatında pek uygun, yani pek rastlanmaz diyeyim arkadaşlar size. Bunun yerine yaşadıkları göçebe hayata uygun ama estetik değeri yüksek eşyalar yaparak kullanmışlardır. Hunların kalma eserler üzerine insan ve hayvan Hayvan resimlerinin bulunması Türklerin resim sanatıyla çok eskiden beri ilgilendiklerinin bir göstergesidir arkadaşlar. Arkadaşlar Köktürk Devleti'ne geçiyorum hemen. Orta Asya'daki arkadaşlar Türk kavimleri arasında en bilinen Köktürklerdir. Özellikle büyük yani Hun İmparatorluğu dönemindeki göçebe hayatın etkisiyle arkadaşlar Türk kültürünü geliştiremeyen Türk ulusları Köktürklerle yerleşik hayata geçmiş ve Orta Asya'daki Türk medeniyeti ve kültür temelini almışlardır. Atmışlardır işte. Arkadaşlar kalem çıktı. Neyse bunu bırakıyorum hemen. 60'larda arkadaşlarım. Ondan sonra Köktürkler hakkında arkadaşlar bilinen en önemli bilgi kendi milletleri olan Türk kimliğini devlet adına kullanan ilk Türk devleti olarak karşına çıkar. Şunu da belirtmemiz gerekirse esasen arkadaşlar bu kavim kendini Köktürkler olarak tanımlamazdı. Daha çok Türk devleti olarak anılan bu devlet Orhun kitabelerinde belirtilen Ökük ve Türk ibaresinden tüketilerek Köktürk haline almıştır arkadaşlar. Hunlar döneminde bozkırlarda göçebe olarak kurulan Köktürkler Hun İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Asya bozkırlarında yaşayan Aşine yani Hun topluluğu kabilesine dayanır. Günümüzde Moğolistan olarak belirtilen bölgede arkadaşlar Altay eteklerinde Yuan ya da Yuan İmparatorluğu himayesinde yaşayan Aşine kabilesi demirci yetenekleri ve zanaatlarıyla devletin demir ve dökme çelik işçiliğini yapıyorlardı arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar önceleri daha çok Yuan ya da Yuan İmparatorluğu'na bağlı yaşayan bu kabile aynı zamanda kendi içinde giderek teşkilatlanmış ve gelişmiştir. Köktürkler arkadaşlar Türk tarihinin model devletidir. Sosyal yapı, devlet teşkilatı ve inanç sistemi ile uzun yıllar bütün Türk devletleri için model oldu.
Mukan Kağan'ın ölümünden sonra yerine gelen Kağanlar devleti iyi yönetemediler. Yani arkadaşlar 582 yılında 1. Köktürk Devleti Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. 630 yılında arkadaşlar Doğu Köktürk Devleti Çinliler tarafından ortadan kaldırıldı. Batı Köktürk Devleti ise 630 yılında Çin'e bağlandı. Bir süre sonra Köktürkler arkadaşlar yeniden toparlanarak harekete geçtiler. Tekrar güçlenen Köktürklerin hedefi Ötken oldu. Çinlilere baş kaldıran Köktürkler nihayet Kutluk Kağan liderliğine Ötken'i aldı. Liderliğinde Ötken'i aldı arkadaşlar. Kutluk Kağan yani İlteriş unvanı alarak 2. Köktürk Kutluk Devleti'ni kurdu. 582 ve 742 İlteriş Kağan'ın ölümü üzerine tahta kardeşi Kapkan Kağan geçti. Kapkan Kağan arkadaşlar büyük boyları hakimiyeti altına aldı. Onun ölümünden bir süre sonra ülke gücünü kaybetti. Bilge Kağan'ın tahta geçmesiyle Köktürk Devleti tekrar eski gücüne kavuştu arkadaşlar. Bilge Kağan kardeşi Kültigin ve veziri Tonyukuk ile beraber devletin birliğini yeniden sağladı. İkinci Köktürk Devleti'nde Bilge Kağan'dan sonra devletin başına geçen Kağanların yetersiz olmaları Kağan Devleti'ni zayıflattı. Ve arkadaşlar zayıflayan 2. Köktürk Devleti 742 yılında Uygurlar tarafından yıkıldı. Arkadaşlar bugünkü dersim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki dersimde Ergenekon destanını yapacağız birlikte. Görüşmek üzere. Derslerinize iyi çalışın ha. Hoşça kalın.